Bu ne oğlum? Yediğinizi içtiğinizi yere atıyorsunuz Allah aşkına ya. Oğlum bir kız arkadaşınız gelse sizi böyle görse ayıp değil mi lan?
Asla biz öyle bu eve dişi sinek bile giremez.
Hiç.
Asla.
Gerçek hiç gelmedi mi lan?
Hayır.
Lan sizin gibi gençler vallahi çok enteresan ya, helal olsun. Ama oğlum bak bunları böyle yerlere atmayın, kurban olayım ya.
Bir ara temizleriz.
Alın şunları bak, evin her yeri bir şey Allah aşkına.
Bir ara bir temizlikçi çağıracağız da bakalım.
Bak. Kurban olayım hep en azından şuraya koyun ya. Ay, buralarda hep. O ne lan?
Ne?
Oje. Hani bu eve dişi sinek bile gelmemişti?
Gelmedi abi.
Kimin bu?
Benim. Benim. Ya ben de onu arıyordum vallahi ya. Ben tırnaklarımı yiyorum da.
Hı?
O yüzden sürüyorum. Yediğim zaman acı oluyor.
Abi doğru, aramızda kalsın, Kerim bazen oje sürüyor.
Doğru mu?
Sürerim. Tabii.
Sür lan. Sür oğlum, benim emin olmam lazım. Sür.
Sür kanka.
Süreyim mi?
Sür.
Bak böyle sürülüyor.
Sür sür, iyice sür. Biliyor da. Enteresan.
Bilmem, ben sürüyorum bunları. Böyle bu şekilde.
Tamam oğlum, ben de küçükken tırnağımı yermişim, anam hep kına yakarmış yemeğim diye. Ama yine de onları ortada bırakma Kerim. Kerim'im yapma böyle şeyleri. Ayrıca oğlum her yer çok pis ya.
Ne yapayım? Onu kaybettim de onu buldum.
Heh. Allah Allah.
Yememek için.
Bak şuralar mura, oğlum koltuk moltuk baksana leş gibi, Allah kahretmesin ya. Bak yastığınız.
Temizlik işte şey yapacağım.
Ağda. Kimin bu?
Benim. Benim.
Kimin?
Benim benim.
Senin.
Ha?
Ben lazere gidiyorum.
Oğlum o yüzden mi bakıyorum? Doğru mu söylüyor diye bakıyorum. Bak hani lazerden.
Doğru doğru.
Kerim?
Evet. Ee, kıl sevmiyorum da. Kıl sevmiyorum. Ondan dolayı.
Allah Allah. Al tamam peki. Al Kerim'im al. Al ama bak. Oğlum her yerde bırakmayın. Şunları da Allah aşkına toplayın.
Vallahi çok pis bırakmışız hakikaten.
Kimin? Ne oldu lan?
Bu sefer benim değil abi.
Senin değil mi?
Yok.
Ne yapayım abi? Çok rahat oluyor ya. Bunu giyiyorum böyle balkonda bir güneşleniyorum. Oh! Bikini çok güzel. Bunu nasıl kadınlara kaptırdık biz ya?
Diyorum iz olur diyorum. Hep yine de gidiyor. İlle de bununla güneşleneceğim.
Bayılıyorum. Böyle iz oluyor. Buralar üçgen. Bayılıyorum ya.
Ne oldu?
Bir şey yok. Ben anlıyorum. Ben size saygı duyuyorum.
Saygı duymak zorundasın.
Zorundasın.
Tamam. Bu ev sizinmiş. Ben başka kapılara da şey var da ben gideyim.
Ne oldu ya? Bir çay içelim ya.
Çok Allah razı olsun. Sağ ol. Hiç hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Vallahi.
Hayır.
Kal ya, otur biraz daha.
Ha, ha hiç gerek yok. Sağ ol.
Allah aşkına.
Sağ ol. Buyurun.
Eda'ya bakmıştım.
Eda mı? Eda.
O ben değilim.
Bir dakika. Gel bakalım. Gel bakalım cici kız gel.
Erkeğim ben.
Gel, gel. Oğlum gel. Delikanlım. Gel bakalım. Şöyle bir girsen.
Şuş yavrum.
Vay aslan koç.
Aslanım benim. Kim bu Eda?
Eda işte burada oturuyor.
Burada oturuyor Eda.
Hı hı.
Abi benim eski sevgilim.
Eski sevgilim mi? Siz Eda ile ayrıldınız mı? Eda boşa düştü yani. Güzel.
Lan! Oğlum, yavrum. Aslanım benim.
Eda sorularımı çözecekti. Nerede Eda? Nerede Eda? Nerede Eda? Nerede Eda? Nerede Eda?
Ananın ana e, şey, sen şey yap, sorusunu
Ne?
He ben çözeyim tamam.
çöz.
Aç bakayım hangi soru?
Çöz sorusunu. Ha.
Aç bakayım.
Oğlum, oğlum yapma
Oğlum ne
Karşılık veriyor
yavrum.
yapıyorsun sen?
piçe bak.
Yavrum, yavrum.
Oğlum aç lan sorunu çözeceğim. Aç ben yardım edeceğim.
Sorunu aç, şu soruyu
Aç.
Ne oldu?
aç abi çözsün.
Aç. Aç bakayım aç.
Ne oldu?
Aç eğitim eğitim gel.
Abi çözsün soruyu yavrum. Aç hadi soruyu lan.
Gel hangi soru bakayım hangi soru? Kaça gidiyorsun sen?
Ben de üçe gidiyorum bu soru.
Üçe gidiyorsun. Bu mu? Üçe üç kere üç diyor. Oğlum dokuz lan bu.
Ya bana vurma, dayak yiyorsun işte.
Oğlum.
Oğlum.
Yavrum, evladım tamam.
Soru bahane, Eda şahane.
Çık yürü git lan, çözme sorunu morunu. Çık git.
Ya
Sapık, sapık bu çocuk. Çık. Yürü.
zaten siz soru falan çözemezsiniz ya. Gideyim de beşinci kattaki Cemre'ye çözdüreyim. Cemre! Cemre! Cemre!
Piçe bak apartman dershaneye çevirmiş. Altı da buradaymış.
Enteresan bir çocuk. Neyse bana müsaade.
Ha.
Gitmeden bir küçük su okuyayım ya. Lavabo neredeydi?
İleride solda abi. Şaşır.
Seni denedim çakal.
Sen anladım ben.
Seni denedim.
Anladım. Oğlum yürü şu kolyeyi bulalım çıkalım yürü gidelim ya.
Hadi şu kolyeyi bulalım.
Ay öyle unutmuşum abi evde ya.
Ya kızım stres yapma ya. Ben yirmi yıllık çilingirim. Tut bakayım şu çantayı. Aç bakayım kenara.
Abi şey mi, e, alet çantasını mı denesen?
O alet çantası değil ki sefer tası. Yemek var onda.
Aa.
Yengen yemek koymuş, istersen yiyebilirsin.
Ay yok tokum sağ ol. Ee, abi bir saniye sen gel abi. Tut abi. Madem öyle açıyoruz ben.
Aa, bak ben yordum, sen açtın.
Ben açtım.
İşte birliktelik, çak hop şaka. <laughs> Çilingir şakası. Buyurun.
Tamam sağ olun abicim ben...
Şimdi bana bu evde oturduğunu ispatla. Ondan sonra ben de gideyim yemeğimi yiyeyim.
Ha, şey yani böyle kira sözleşmesi falan gibi mi evde?
Abi sol taraf.
He he sağ ol.
Kerem, ne işin var senin benim evimde?
Benim evim mi? Bir dakika.
Abi ev benim ya, görmüyor musun? Çilingirle girmişler.
Salak sen de çilingirle girdin. Bunda bir şey yok.
Şöyle kartımı takdim edeyim. Çilingir Hasan. Her türlü açarım.
Hasan Usta ne kadar açıyorsun?
bin beş yüz. Sen kaça açıyorsun lan?
yedi yüz elli.
Ulan ben yedi yüz elliye evden çıkmam.
Allah kahretsin ya. Dalga geçiyorlar işte.
Eda senin ne işin var benim evimde ya?
Senin ne işin var benim evimde?
Kızım sen bu çocukları tanıyor musun ya?
Evet tanıyorum, eski sevgilim.
Eski sevgilisi Hasan Usta, eski sevgilisi ya. Kerim canım bana her şeyi anlattı. Abi dedi eski sevgilim vardı Eda falan filan dedi. Kız o yüzden gelmiş. Çocuk da kapıda kalmış. Sorun yok yani. Hadi Hasan Usta sen de git de mesleğimizi kötüye kullanma.
Ulan yedi yüz elli liralık adam bana meslek öğretiyor ya. Allah Allah. Kızım şu evde oturduğunu ispatla da ben gideyim.
Ben ispatlayayım tamam. Abi bir gider misin o çekmeceye? İlk çekmeceyi aç. Aç ilk çekmeceyi.
Açma, boş ver ya.
Aç aç. Heh, Kerem'in bana ilk aldığı gül var. Kurutmuştum. Evet. Ha. Bir yandaki çekmeceye geç. Bir yandaki çekmece. Altıncı ayda bana aldığı ayıcık. Ya bir yanında böyle fotoğraf albümümüz olacak ikimizin sakladığım. Hah, kiminmiş benim ev.
Ananı avradını. Ne gerek var?
Sen atmadın mı ya onları?
Atmadım, kıyamadım.
Ya bak unutmamışsın ya işte. Demek ki sen bu çocuğu seviyorsun. E barışın hadi. Allah Allah. Hadi barışın da ben gideyim.
Eda, beni affedebilecek mi ya?
Ay, özledim zaten, affet. Affet.
Pardon, pardon kızım, pardon kızım. Geç, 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 geç. Kızım.
Özledim zaten.
Bir dakika Kerim oğlum sen... Ben yanlış anlamışım. Devam et, devam. Sar sar. Sarıl sarıl bir şey yok, bir şey yok.
Hadi barışın. Hadi selametle.
Hasan Usta.
E,
Hazır sıcak bir ortam oluştu. Biz de birlikte bir çilingir dükkanı açıp işleri büyütmez miyiz?
siktir lan yedi yüz elli liralık adamla dükkan mı açacağım ben?
Allah kahretsin Kerimcan. Yazıklar olsun. Veremediniz, bir bin lira falan veremediniz. Bak dillere düştük. Yazıklar olsun size. Bin veremediniz. Veremediniz bin.
Sinirlendim. Ne yapalım? Ben seni yemeğe çıkarayım bugün, kutlayalım.
Vallahi çıkalım kutlayalım be.
Evet. <laughs> En sevdiğin lokantaya götüreyim.
Tamam kız hadi gel, hadi yürü.
Tamam, dur dur. Anahtarı alayım da bu sefer. Nerede ya? Heh, burada. Unutmayalım. <laughs> Evet, en sevdiğine.
En sevdiğim ama değil mi?
En sevdiğin iki yüz.
Çok özledim kız seni.
Ben de gel.
Kanka buldum kolyeyi kanka. Kanka. Oğlum neredesiniz lan? Ne yapayım ben de on binim yirmi bin oldu. Lan? Ya hayır ya. En yakın çilingir. Alo.
Efendim?
Abi çilingir mi?
Evet.
Abi ben az önceki evdeyim de bizim arkadaş kapıyı üstüme kilitlemiş. Gelir misin açmaya?
bin beş yüzden aşağı babam olsa açmam. bin beş yüz.
Abi hayır ya.
beş yüz.
Abi hayır ya. Demin daha yedi yüz elli açtım.
Başlıyor şimdi mutfakta.